Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra bilgilendirici video çekeceğim sizlere. Biliyorsunuz eski takipçilerim bilir. Genelde ben bu tarz videolar çok çekiyordum, bilgilendirici videolar. Biraz böyle ara vermiştim. Genelde böyle biraz daha vloglar çekmek istedim. İşte genelde hep bilgilendirici videolar çekiyordum. Biraz da dedim değişiklik olsun, vloglar da çekeyim. Biraz böyle kanalı değiştirmek istedim. Şimdi tekrardan böyle bilgilendirici videolarda çekmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de yararlanmasını istiyorum. Çünkü çok böyle sorular geliyordu. İşte kedilerle ilgili falan. En azından insanlara da bir şeyler katmak, sizlere, herkese yardımcı olmak da benim hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum ben de. O yüzden tekrardan böyle bu tarz bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arada gene böyle bahçede vloglar, işte kedilerimin vloglarını göreceksiniz. Bu şekilde bir kanal olacak. Hem bilgilendirici hem de kedi vlogları, kedilerle nasıl geçiyor, hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi konumuza geçelim. Bugün arkadaşlar farklı bir konu buldum. Bu konuyu da hemen size çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki bir sürü konu çektim ben. Bir sürü bilgilendirici videom var kanalımda. Yeni gelen abonelerim de görmüştür zaten. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Umarım videolarım hoşunuza gider. Şimdi arkadaşlar kediler için zehirli bitkiler var. Bu benim karşıma çıktı. Ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çok önemli bir konu. Evde beslediğimiz bitkilere çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü kedileri biliyorsunuz ki kedilerde hemen mesela gidip işte bitkiyle oynayabiliyor. Gidip bitkinin yaprağını ısırabiliyor, kökünü ısırabiliyor. Ve o bitki zehirli ise kedimiz de doğal olarak zehirleniyor ve hasta olabiliyor. Bunların önüne geçmemiz için arkadaşlar ben de sizlere bu bilgileri aktarmak istiyorum. Arkadaşlar bir sürü bitki var kediler için zararlı olan arkadaşlar. Ben de okuyunca çok şaşırdım. Benim de bilmediğim bitkiler vardı. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar aloe vera, deve tabanı, kauçuk çiçeği, yuka, kılıç çiçeği, kuşkonmaz, duvar sarmaşığı. Duvar sarmaşığı da salonlara falan böyle asılıyor ya genelde. Bunlar arkadaşlar zehirli bitkiler. Daha bayağı var. Zakkum, kokina, difenbahya, kaladyum, nergis, krodon, açelya ve çoban püskülü.
Bu bitkilerin hepsi arkadaşlar zehirli bitkiler. Hepsi kedilerimize zararlı. Mesela benim evimde de kılıç çiçeği var ve ben hiçbir bilgim yoktu yani. Kılıç çiçeğin kediler için zararlı olduğunu bilmiyordum. Hatta şurada duruyor salonda. Ama benim kedilerim çiçeklere çok dokunmuyor Allah'tan. Yani fazla ilgilenmiyorlar çiçeklerle. O yüzden arkadaşlar tabii gene de artık daha da bir dikkat edeceğim yani. Belki çiçeğin yerini bile değiştirebilirim açıkçası. Çünkü Reçel biz salondayken bizle salonda falan da takılıyor bazen. Oturuyor ediyor. Oralardan dolanıyor falan. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Çiçekleriniz hani bu saydığım çiçeklerden varsa arkadaşlar illaki vardır. Yani yerini değiştirin. Mesela en çok takıldığı yer misal orada duruyorsa çiçekler, çiçeklerin yerini değiştirebilirsiniz çözüm olarak. Başka bir odaya alabilirsiniz. Ya da bahçeniz varsa bahçenize koyun, balkonunuza koyun. Yani kedinizin girmeyeceği bir yerlere koyabilirsiniz. Ya da evinizden <laughs> dışarı çıkaracaksınız arkadaşlar. Kedinize de bağlı. Bir de kediler canları sıkıldığı zaman da çiçeklere sarıyor arkadaşlar. Gidip mesela çiçekle falan oynamaya çalışıyorlar ya. Köklerini falan ısırmaya çalışıyorlar. Çok dikkat edin. O dönemlerde o yüzden canları sıkıldığında özellikle çok yapıyor kediler. O zamanlar arkadaşlar direkt oyuncak alın, onu oynatın. Kafasını dağıtmaya çalışın ya da yeni oyuncaklar falan alın. O şekilde ilgisini dağıtmaya çalışın. En azından çiçeklerden uzaklaşsın. Devam ediyorum arkadaşlar. Saksı bitkileri bunların hepsi. Genelde zaten kediler için de saksı bitkilerin hepsi zararlı ve zehirli arkadaşlar. Yavru kediniz varsa da bu arada onun için de çok büyük tehlike. Yani fark etmiyor yavru kediniz veya büyük kediniz, ikisi için de zararlı arkadaşlar. Bir de çiğnendiğinde mesela kediniz çiçeğin yaprağını çiğnedi ya da kökünü ısırdı, bir şey oldu. Çiğnediği takdirde bitkilerin serbest kalarak ağızda kabarcıklar oluşturuyor. Bu yüzden de bitkilerin de toksik özleri olduğu için arkadaşlar zehirlenmeye yol açıyor ve kediniz zehirleniyor. Hepsini zaten söyledim. Yani bunlar çiğneme isteği duyuyor bir de kediler arkadaşlar. Bitkileri gördüğü zaman çiğneme isteği duyabiliyor. Bu içgüdüsel bir şey. Bunlara bu yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.